Arkadaşlar merhaba. Ben Ahmet. 9 yaşındayım. Bugün sizlerle beraber düşer aşağı abi ama aşağı düşersen banlanırsın oynuyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar çok basit. Aşağı düşersek banlandık. Şimdi arkadaşlar burada bakalım şurası. Burası. Burası değil. Tamam burası. Burası. Geçtik arkadaşlar. Banlanmamamız lazım çünkü short olmaması lazım bu videoda. Yani hemen ölmememiz lazım. O yüzden dikkatli oynamam lazım. Düşersem direkt banlanacağım yani video bitecek. Bekliyorum, bekliyorum. Sabırlıyız, sabırlıyız. Bugünün amacı en fazla acaba banlanmadan.